Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir patik modeli yapacağız birlikte. Modelimize başlamadan önce beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Patiğimiz ip dolama tekniğiyle yapılmış bir patik. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Uç kısmını arkadaşlar 12 ilmekten başlıyorum. Her şişte 15 ilmek olana kadar artırıyorum. Evet, siyah ipimizi aldım arkadaşlar, bağlayalım. Öncelikle şu uç kısmını, şurasını yapacağız arkadaşlar. Bakın şimdi 1 2 3 3 ilmek ördüm. Bir tane siyah, tekrar 3 ilmek pembe. Tekrar 3 ilmek pembe örüyorum. Bir ilmek siyah. Şöyle arkadaşlar 3 pembe 1 siyah olarak da bütün şişlerimizi örüyoruz. 1 2 3. Bir tane siyah. Böyle bir tane siyah ördüm, başladım. 2 tane pembe. Tekrar 2 siyah, 2 pembe. Aynı şekilde 2 siyah. Bakın şöyle 2 pembe. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 2 siyah, 2 pembe olaraktan bütün şişlerimi tamamlıyorum. Evet, bütün şişlerimi tamamladım. Siyah başladım. 1 2. Bir tane pembe ördüm. 3 tane siyah örüyoruz.
Bir pembe, 3 tane de siyah örüyoruz. 1 2 3. Tekrar bir pembe. Aynı şekilde diğer şişlerimize tamamlıyoruz. Burada siyah başlamamın sebebi arkadaşlar model tam gelsin diye. Bakın şimdi burayı da geldiğim zaman sonuna burayı da örünce yine 3 siyah olacak. Şu uç kısmını bitirdik şimdi. Siyah ipimizi alıyoruz. 2 sıra sadece siyah öreceğiz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar 2 sıramı ördüm. Şimdi modelimizin kurulumunu yapalım. 1 2 3. 3 ilmek ördüm. Şimdi pembe ipimizi alalım arkadaşlar. Şöyle arkaya örmeyeceğiz bunu. Tekrar bir tane siyah örüyorum. Pembe ipimizi öne aldım. Bakın. Şöyle tekrar arkaya alıyorum. Tekrar öne alıyoruz arkadaşlar ipimizi. Bakın şöyle. Tekrar arkadaşlar 1 2 3 4. 4 ilmek siyah ördüm. Tekrar pembe ipimizi arkaya aldım. Bir tane ördüm. İpimizi öne aldım tekrar. Bir tane örüyorum. Tekrar arkaya aldım. Ve öne geçiriyorum ipimi. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Diğer şişime geçtim. 1 2. Pembe ipimizi yine arkaya aldım. Bir tane ördüm. İpimizi öne geçirdim. Tekrar bir tane örüyorum. Tekrar arkaya. Bir tane örüp öne geçirdim ipi. 1 2 3 4.
Bakın şöyle şu ara kısımlarda 4 yapıyoruz. Şimdi tekrar ipi arkaya aldım. Bir tane ördüm. İpi öne aldım. Bir tane örüyorum. Tekrar arkaya, öne. Bakın bu şekilde. Şöyle arkadaşlar tamamladım. Şimdi ikinci sıradayız. 1 2 2 ilmek siyahı ördüm. Tekrar pembe ipimizi arkaya atıyoruz. Şöyle bir tane ördüm. Tekrar öne alıyoruz. Bir tane ördüm. Şimdi burada arkadaşlar beyaz ipimizi bağlayalım. Şimdi arkadaşlar ipimi bağladım, beyaz ipimi arkaya aldım. Bir tane ördüm. Beyaz ipi tekrar öne çektim. Bir tane ördüm. Şimdi pembe ipi arkaya aldım. Bir tane ördüm ve ipimizi öne çektim tekrar. 1 2. Şöyle bakın arkadaşlar. Pembe ipimizi arkaya alalım tekrar. Bir tane ördüm. İpimizi öne çektim. Bir tane ördüm. Şimdi beyaz ipi arkaya alıyorum. Bir tane örüyorum. Beyaz ipi tekrar öne çektim. Şimdi bir tane daha ördüm. Yine pembe ipimizi arkaya alıyorum arkadaşlar. Bir tane örüp ipimizi öne alıyorum. Şişlerimizi tamamladım. Bakın. Bir tane ördüm. Tekrar pembe ipimi arkaya alıyorum. Bir tane örüyorum. Öne aldım. Bir tane ördüm. Şimdi beyaz ipimizde arkaya aldım. Bir tane ördüm. Öne çektim. Bir tane ördüm. Pembe ipimizi aldım arkaya. Tekrar bir tane örüp öne çektim.
Şimdi 1, 2 ilmeğimi ördüm. Tekrar pembe ipimi arkaya alıyorum. Bir tane ördüm. İpimizi öne çekiyorum. Bir tane örüyorum. Beyaz ipimizi arkaya alıyoruz. Bir tane örüp tekrar ipi öne çekiyorum. Bir tane örüyorum. Pembe ipi arkaya aldım. Bir tane ördüm ve pembe ipimizi öne çektim. Bir şişi bitirdim arkadaşlar. Diğer şişleri de aynı şekilde yapıyoruz. Şöyle de göstereyim size. Tamamladım arkadaşlar. Şimdi modelimizin sonuncu sırasındayız. Şimdi 1, 2, 3. Zaten şöyle bakarsanız arkadaşlar nereye yapacağınızı da tam görebilirsiniz. Şimdi pembe ipimizi arkaya attım. Bir tane ördüm. Pembe ipi öne aldım. Tekrar bir tane örüyorum. Arkaya atıyorum. Bir tane örüp öne aldım. 1, 2, 3, 4. Tekrar ipimizi arkaya attım. Bir tane ördüm. İpi öne çekiyorum. Bir tane örüp tekrar arkaya atıyorum. Bir tane örüp öne çektim arkadaşlar. Bakın modelimiz çıktı. 2 ilmeğimi ördüm. Pembe ipimizi arkaya atıyoruz. Bir tane örüp öne çekiyorum. Bir tane örüp arkaya, bir tane örüp öne. 1, 2, 3, 4. Bakın arkadaşlar modelimiz oldu. Diğer şişleri de tamamladıktan sonra araya bir sıra sadece siyah örüyorsunuz. Sonrasında tekrar modelimizi yapmaya başlıyoruz. Bir sıra siyah, tekrar model. Ayrımına kadar örelim böyle. 4 tane model olana kadar ördüm. Şimdi ayrım yerimizi yapıyoruz.
2 ilmek kalana kadar örelim. Evet, 2 ilmeğimiz kaldı bakın. Bu 2 ilmeği örmüyoruz, bırakıyoruz şişimizde. Diğer şişten 2 ilmek örerek alıyorum. Bırakıyorum. Bıraktığımız o şişteki 2 ilmeği de buraya alıyoruz arkadaşlar. Dönüyoruz. Şimdi artık içinden de dışından da öreceğiz. Baştan 6 ilmeğimizi yine haroşa örüyorum. 3 4 5 ve 6. Bakın şimdi burada bir tane modelimiz üzerine haroşa denk geldi. O yüzden artık buraya değil, bu modelin hizasından tekrar yapmaya devam ediyoruz. 3 tane düz ördüm. Bakın tam modelin sırasına denk geldik. Şimdi pembe ipimizi alalım. İpimizi bağladım arkadaşlar. İpi öne alıyoruz. Düzden model yapıyoruz şimdi. Tekrar arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. Pembe ipimi öne aldım. Tekrar bir tane düz ördüm. Pembe ipimi arkaya alıyorum. Kalan ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bakın şöyle bir, diğer şişe geçtim. 2, 3. Bakın tam modelin sırasına denk geldi yine. Pembe ipimizi yine alıyoruz öne. Bakın 3 ilmeğimi ördüm. İpimi öne aldım. Bir tane düz örüyorum. Tekrar ipimizi arkaya aldım. Bir tane düz ördüm. İpi tekrar öne alıyorum. Bir tane düz ilmek ördüm. İpi arkaya attım. Şimdi kalan ilmeklerimi yine 1, 2, 3, 4. 4 tane düz ördüm. Tekrar modele geldik arkadaşlar. Yine pembe ipimi öne aldım. Bir tane düz ördüm. Arkaya aldım. Bir tane düz ördüm. Tekrar öne. Bir tane düz. Arkaya aldım. Tekrar düz örüyorum.
Diğer şişlerimizi de aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bakın son şişe geldim. 1, 2, 3. 3 taneyi ördüm. Pembe ipimizi öne aldım. Bir tane düz ördüm. İpi arkaya aldım. Tekrar bir tane düz ördüm. İpi öne çektim. Bir tane düz ördüm. Tekrar arkaya. Bakın iki tane düz ördüm şimdi. 6 ilmeğimiz kalacak. Yani bir tane daha düz ördüm. Şimdi 6 kalan ilmeğimizi de haroşa örüyoruz. Bakın modellerimiz tam denk geldi arkadaşlar. Buradaki modellerimiz üzerine de haroşeler denk geldi. Baştan 6 ilmek haroşe, sonundan da 6 ilmek haroşe, kenar kısımları oldu. Bakın şimdi döndüm arkadaşlar. İçten örüyoruz. Baştan yine 6 ilmeğimi haroşa örüyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 1, 2. Bakalım modelimize. Evet, şimdi ipimizi arkaya aldık. Bir tane ördüm. Tekrar öne. Burada beyaz ipimizi bağlayacağız arkadaşlar. Bakın beyaz ipimi bağladım. Bir tane örüyorum arkadaşlar. Beyaz ipimizi arkaya attım. Bir tane ördüm. Öne aldım. Bir tane örüyorum. Tekrar pembe ipimizi arkaya aldım. Bir tane ördüm. Öne aldım. Diğer kalan ilmeklerimizi de bitirdim. Bakın. Tekrar göstereyim arkadaşlar. 1, 2, modele denk geldik. Tamam. Şöyle arkaya aldım ipimi. Bir tane ördüm. Öne çektim. Bir tane ördüm. Şimdi beyaz ipimizi arkaya aldım. Bir tane ördüm. Öne çektim ipimi. Bir tane örüyorum. Tekrar pembe ipimizi arkaya attım. Bir tane ördüm ve çektim öne. Bakın şöyle 2. Bakın şöyle modelimizde. Diğer şişlerimizi de aynı şekilde yapalım. Modelimizin şu sonuncu sırasını örüyoruz. Baştan yine 6 ilmek haroşa. 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3. 3 ilmek düz ördüm. Pembe ipimi öne aldım. Bir ilmek düz ördüm. Arkaya attım ipimi. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar öne aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar düz olarak devam ediyorum. Şöyle arkadaşlar bakın. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Modellerimizin arası 4 sıra olacak. Bakın şimdi bu modeli yaptık. Arası 4 sıra. Tekrar model 4 sıra. Model 4 sıra. Yani 3 tane model yapmış olacağız. Bu şekilde yapıp gelelim. Modelimizi bitirdim. Şöyle arkadaşlar topuk kısmına geldik şimdi. Baştan 6 ilmeğimizi haroşa örelim. 2, 3, 4, 5 ve 6. 7 ilmek kalana kadar da düz devam ediyorum. Bakın 7 ilmeğimiz kaldı burada. Şimdi ikisini birlikte örüyorum. Kalan ilmeklerimizi de düz olarak devam ediyorum. Evet, şişimizi bırakabiliriz. 2 tane şişle devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi tekrar 2 ilmeğimizi birlikte örüyorum ve dönüyorum. Düzünden düz, tersinden ters örüyoruz arkadaşlar. Bir tane ilmeği aldım örmeden. Şimdi haroşa devam ediyorum. Evet. Şimdi bakın ayırdığımız yere geldik. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar dönüyorum. Düz örüyoruz bu tarafta. Yine ayırdığımız yere kadar. Evet, ayırdığımız yere geldim. Şimdi burada da ikisini birlikte örüyorum. Tekrar dönüyoruz. Bir tane aldım örmeden. Haroşa devam ediyorum. Evet, ayırdığımız yere geldim tekrar. Şimdi arkadaşlar burada üçünü birlikte örüyorum. 3 tane ilmeği birlikte örüyorum. Dönüyorum. Düz olarak devam ediyorum.
Tekrar ayırdığımız yere geldik. Şimdi burada da üçünü birlikte örüyoruz yine. Her sırada değil ama en azından yani 3 defa 4 defa yapacağız bunu arkadaşlar. Topuk kısmı uzun olmasın diye. Bakın tersinden örüyorum yine. Yine ayırdığımız yere geldim. İkisini birlikte örüyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Haroşaya gelene kadar arkadaşlar, şu kenar kısmına. Haroşaya kadar ördüm arkadaşlar. Şimdi burayı da haroşa örüyoruz artık, düz örmüyoruz. Bakın yine ayırdığımız yerdeyim. Burada 3 alıyorum. Haroşa devam ediyorum. Ayırdığımız yere kadar. Evet, burada da 3 alıyorum. Aynı şekilde haroşa devam ediyorum arkadaşlar. 4 sıra haroşa olana kadar. Bakın arkadaşlar, 4 tane haroşa olana kadar ördüm. Şimdi son sıra artık bitiriyoruz. Şöyle 2 2 alalım, şöyle bitirelim. Evet arkadaşlar, patiğimiz bitti. Gördüğünüz gibi güzel bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese sağlıklı günler dilerim.